Something new to a team. And this is the advantages of the team.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir okul vlogu çekmeye karar verdim. Şu anda okula gidiyorum. Dersim var ama geç kaldım. Hızlı hızlı yetişmeye çalışıyorum. 5 dakikalık bir mesafesi kaldı. Size Radom Akademi'nin biraz içerisinden ve sınıflarından bahsetmek istiyorum. Yani göstermek istiyorum. O yüzden bu vlogu çekmek istedim bugün. Buraya gelecek olan arkadaşlarımız için en azından güzel bir ön izlenim olur diye umuyorum. Birçok arkadaşımız buraya gelen Erasmus öğrencilerinin derslerini merak etmiş. Yorumlarda belirtmiş. Daha çok arkadaşlar bu uluslararası ilişkiler okuyan ya da business, hani işle ilgili, yönetimle ilgili işte bölümleri okuyan arkadaşlar, yönetim vesaire. Onlar için daha uygun. Ben psikoloji öğrencisiyim. Benim için çok uygun değil. O yüzden diğer saydığım bölümleri okuyorsanız ve derslerinizi geçirtmek istiyorsanız bu bölümleri <laughs> tavsiye edebilirim. Diğer türlü yani ben dönemimi tekrar edeceğim mesela. Güneşli olduğundan ötürü aşırı sıcak diye düşünmeyin. Ama güzel. Yani hatta bugün diğer günlere göre daha güzel. Evet, sonbaharda Radom'un ayrı güzel olduğunu söyleyebilirim. Zaten birçok yeşillik alanı olan, parkları olan bir şehir. Dolayısıyla sonbaharda da ayrı bir güzel diyebilirim. Hemen okulum şurada, şu bina. Evet, okulumuza geldik. Şöyle gösterelim girişinden. Buranın kendi öğrencileri de görüyor tabii ki eğitim. Ama biz Erasmus öğrencileri için ayrı. Hemen şurada konferans salonumuz var. Burada bir kutlama yapmıştık yakın zamanda. Kafeteryası bu şekilde. Şurada kafemiz. Her zaman açık değil ama <laughs> maalesef Türkiye'deki üniversiteler gibi. İşte burada sandviç vesaire ya da içecek alabilirsiniz. İçeceklerin porsiyonları çok büyük, gayet tatmin edici diyebilirim. Şimdi sınıfa çıkalım. Asansörümüz de var ama hemen bir kat üstü olduğu için kullanmayacağım.
Evet, Erasmus sınıfımız burası. Sağ taraf. Şimdi bazı arkadaşlarımıza okulundan memnun mu değil mi soracağız. Radom'la da ilgili olabilir, okula da ilgili olabilir. Evet, karşımızda Özcan var. Hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum. Nasılsınız?
İyiyiz, nasılsın?
Harikayım. Hayatımda olmadığım kadar mutluyum.
Mükemmel. Radom'dan ve okulundan memnun musun Özcan?
Radom'dan ve okuldan memnunum. Çok huzurlu bir yer. Çok rahat bir yer. Yani burayı seçtiğimde böyle bir şey beklemiyordum. Aslında bir beklentim yoktu burayı seçtiğimde. Ama burada olmaktan gayet memnunum.
Eğitim sence senin için yeterli mi? Hangi bölümü okuyordun bu arada?
Uluslararası Ticaret ve Finansmanlık öğrencisiyim ben. Aydın'da okuyorum. Eğitimi bir tık daha iyi olabilir. Çünkü buradaki öğretmenler Erasmus öğrencisi olduğumuz için bizi fazla sıkmıyorlar. Mesela birkaç tane dersten sadece sınavımız oluyor. Onun dışındaki derslerden genelde sunum yaparak geçiyoruz. Ya da geçeceğiz diyeyim.
Peki buraya gelecek öğrencilere önerir misin okulumuzu ve Radom'u?
Okulu ve Radom'u öneririm ama yurdu önermem.
Peki, teşekkür ediyoruz. Peki ne önerirsin buranın konaklaması için? Ne yapabilirler?
Yani SSM dışında başka bir yere gitsinler.
Teşekkür ederiz. Evet, şimdi arkadaşımızda Harit var. Tanzanyalı bir arkadaşımız. İngilizce sorular soracağım. Türkçe altyazısını geçeceğim. Hello Harit, how are you?
Yeah, hello. I'm good. What about you?
I'm good, thank you.
Thank you so much.
What do you feel being in here, Radom and Radom Academy?
Oh, I can say a very good experience so far. A very good one. Since I met new people, new cultures, I met friends with people from different areas. I think it's awesome.
Do you advise to our friends to come here?
At some point, it depends with the type of person. There's some people won't like to be here, and some would like to be here because it's a small city. You can walk around everywhere you want, and I'm fine with that.
Do you think education is good in here?
That's a hard question because I don't attend <laughs> the lessons.
<laughs> Thank you. Do you have say anything to our friends?
Okay. My friends, I advise you to come here. We travel. That's all.
Thank you, Harit.
Nice.
You're welcome.
Evet, şimdi Nazım, Ayşe ve Melek karşımızda. Bir de onlardan düşüncelerini alalım. Nazım, seninle başlayalım.
Şimdi bence yani Radom Ankara'yı bilenler için bayağı Polatlı gibi bir yer. Şehri övemeyeceğim. Küçük bir yer, sakin. Ha, sessizlik, sakinlik seviyorsanız o ayrı. Ama yani bana sarmadı. <laughs> Hani yapacak pek fazla aktivite hiç yok.
Gezecek pek bir yer yok. Yani bir okula gelirsin. Sonra yurtta nerede kalıyorsan oraya geçersin. Onun dışında bir tek cuma geceleri ve cumartesi geceleri var. Onun dışında kimse yok. Dışarıda gezmeye kalksan yine kimse yok gündüz. Takılacak hani kafedir mafedir güzel yer yok. Ama okula gelirsek ha
Peki normal günlük üniversite hayatında neler yapıyordun? Burada onları yapamıyorsun. Neler var bunlarda?
Ankara'dayken ben hani Çubuk'ta benim okulum. Ona rağmen çıkar kafeye giderdik, oturduk veya okey oynardık. Hadi okey beklemiyorum, o kadar değil. <laughs> Ama oturacak güzel bir mekan çok yok. Hani ya bar var ya da hani güzel olmayan yerler var. Hani alkollü olmasın dersen pek fazla seçenek yok. Alkollü olsun dersen de akşam açılıyor. O yüzden Radom o kadar gezmeye pek güzel bir yer değil. Küçük bir yer. Yani küçük sessizlik, sakinlik seviyorsan o ayrı. Okul, ha.
Peki okulumuz arkadaşlarımıza tavsiye eder misin? Eğitimi nasıl sence?
Eğitimi bence hani sorun yaşanmayacak bir şey, seviyede. Hani hem gezmeni bir yandan idare ettirip hem de okulda idare ettirebileceğim seviyede. Çok zorlamıyorlar ama çok da boş geçmiyor. Hani hem
İngilizce gelişimi için sence katkı sağlar mı arkadaşlarımıza?
ya İngilizce zaten İngilizceyi hani bir nebze biliyor olarak gelmen lazım ama hani mevzu konuşma olunca burada konuşmanı daha çok geliştirebilirsin. Ama onun dışında yani gramerdir, dildir falan geri kalanında hani konuşma harici zaten biliyor olmasan burada biraz sorun yaşarsın. Ha zaten İngilizce konuşarak da dışarıda o kadar işini göremiyorsun. Çoğu insan burada bilmiyor.
Çünkü birçoğu Lehçe konuşuyor.
Hepsi Lehçe konuşuyorlar.
Bir kere bir kasiyere denk geldim İngilizce konuşan, onu da ben konuşamadım. <laughs> Kal geldi bir an bir şaşırınca bana.
Şaşırdı.
O şekilde.
Peki siz nasıl? Nazım'a katılıyor musunuz? Sizce burada hayat nasıl? Akademi hayat?
Ben zaten Kayseri'de yaşıyorum. Ankara'da yaşayan biriyle kesinlikle kıyaslayamam aynı şekilde. Ben Kayseri'nin böyle köy gibi bir üniversitesinde okuyorum. Onun için benim için çok bir şey değişmedi açıkçası. Tek fark ulaşım oldu. Burada her şeye, her yere yürüyerek ulaşabiliyoruz.
Çünkü çok küçük bir şehir.
Ama Kayseri o kadar değil, aynen.
Evet.
Ankara'da da yürüyordum.
<laughs> Onun dışında bence fiyat olarak avantajlı bir şehirde olduğumuzu düşünüyorum. Öğrenci olarak yani
Hı.
Aslında güzel bir şey değindin Varşova'ya kıyasla.
geldiğinde, evet geldiğinde hani birçok arkadaşıma bakıyorum. Pahalı şehirdeler. Bunun için hani ekstra sıkıntı yaşıyorlar ama biz o burada hani günlük hayatımızda harcayacağımız parayı gezmek için kullanıyoruz. O daha mantıklı oluyor. Onun dışında üniversite içinde zaten ben eğitim çok güzel olan bir üniversitede okumuyorum açıkçası. Ama sonuçta kendi dilimle okumakla aynı olmuyor. Yani bir burada İngilizce ders aldığımda temelin yoksa kesinlikle anlayamazsın. Zaten temelin olmadan buraya da gelemezsin. O da ayrı bir şey. Derslerin içeriği falan çok yorucu ya da yıpratıcı değil kesinlikle. Yüzeysel.
Hı hı.
Gayet anlaşılabilir dersler. Zaten sınavları falan da Erasmus öğrencilerine yönelik yapıyorlar.
Komple dersler o şekilde.
Aynen komple dersler o şekilde. Ya ben bir öğrenci olarak burada çok rahat edilebileceğini düşünüyorum ki Almanya'ya ya da başka şehirlere giden kişilerden çok fazla olumsuz dönüş aldım eğitim anlamında.
Tamam sen.
O konuda rahatız.
Peki buraya gelmek isteyen arkadaşlarımıza ne tavsiye edersin? Gelmeden önce yapmaları gereken bir şey.
Benim en büyük tavsiyelerimden birisi kesinlikle çok fazla eşya getirmesinler. Ben 40 kilo bagajla geldim. Her şeyimi getirdim. Yani aklınıza gelebilecek her şey. Bundan çok pişmanım. Gerek yok bu kadar abartmaya. Çok fazla stres olmasınlar. Ben aşırı stres yaparak geldim. İşte orada ne yapacağım, nasıl yaşayacağım, market alışverişleri nasıl yapacağım falan. Bu tarz şeylere de gerek yok. Bir iki hafta içerisinde her şey çözülüyor. Rahat olsunlar, kafayı takmasınlar yani.
Teşekkür ediyoruz Ayşe. <laughs> Melek'ten de alalım düşüncenizi.
Ben o konu... Neyse onu söyleyeyim.
Evet.
Ben öncelikle şunu söylemek istiyorum.
Bu konuya katılmıyorum.
Erasmus'a gitme şansınız varsa net bir şekilde gelin. Yani bir şansınız varsa mutlaka değerlendirin. Hani okulunuzda konuşun, Erasmus ofisinizle konuşun. İşte sınava girme şansınız varsa mutlaka gidin, kendinizi deneyin en azından. Ben yapamam diye de düşünmeyin. Yani başta böyle bir korkunç geliyor. Sınavı kazandığımda falan bir korkmuştum. Buraya gelip ne yapacağım burada gibisinden. Ama hani geldiğiniz zaman emin olun bir hafta içerisinde her şey oturuyor. Ve ben hani kimseden duymadım. Erasmus'a gidip de hani çok kötü deneyimlerle dönen, mutsuz ayrılan hiç kimseyi duymadım. Ona güvenerek geldim. Benim sürecim de çok güzel geçiyor şu anda. O yüzden Erasmus sınavlarına katılın. İngilizce bilmiyorsanız mutlaka öğrenin. Çok fazla kapı açıyor gerçekten insanlara.
Peki genel olarak buraya Ayşe'den aldık. Şunu sakın yapmayın gelmeden önce ya da geldikten sonra kesin şunu yapın dediğiniz kilit şeyler var mı? Bir de onları alalım sizlerden. Nazım.
Gelirken kesinlikle giysiniz. Hani giyim kuşam kısmını tam getirin. Hani başka bir şey getirmeyin, sırf giyim kuşam getirin. Çünkü buradan aldığınızda hani parayı burada kazanmıyoruz ne de olsa TL'den getiririz. O zaman bize çok pahalıya geliyor. Onun dışında çantayı sonuna kadar doldurabilirsiniz. Hiç öyle az getireyim yapmayın. Ben 3 çanta geldim. Bir en büyük boy bavul, bir kabin boy bavul, bir de sırt çantası. Tamamen dolu geldim. O halde de Varşova'yı gezdim. Öyle geldim Radom'a.
Wow, bayağı. Ama bunu kız arkadaşlarımız bence biraz zor yapması.
Ha, doğru.
Ya benim demek istediğim çok fazla eşya kısmında ben mesela örnek veriyorum.
Sen yanlış eşya getirdin.
Aynen ya mesela kış mevsimi ama ben ne olur ne olmaz diye yazlık kıyafet de çok fazla koydum.
Aa, evet. Evet.
Ya da ne bileyim işte bütün şallarımı getirmişim. Örnek veriyorum hani bir kapalı olarak 3-4 ana renk şal getirebilirdim. Hani bu tarz konularda ya da ayakkabı çeşit çeşit ayakkabıya <laughs> gerek yoktu sadece iki tane hani bir tane bot bir tane spor ayakkabısı getirebilirdim tarzında. Ya da mesela çok fazla yani bana dediler ki baharat bile yok. Ben baharatıma kadar getirdim. Gerek yok. Marketlerde her şeyi bulabilirsiniz.
Kesinlikle gerek yok. Isot bile bulabiliyorsunuz.
Özellikle evet yiyecek konusunda abartmaya hiç gerek yok. Benim gluten intoleransım var. Ona rağmen burada çok rahat ediyorum. Keşke diyorum Türkiye'den o kadar makarna getirmeseydim. Yani hani bu tarz konularda.
Peki eklemek istedikleriniz nelerdir son olarak?
Şunu söyleyeceğim. Bir tık böyle yemek getirilebilir belki ilk günler için. Çünkü ilk buraya geldiğimde ben çok hani bir tık zorlanmıştım yemek konusunda. Markete gidiyorum zaten her şey Lehçe, hiçbir şey anlamıyorum. İşte bir şey alıyorum, işte içeriğini kontrol ediyorum falan filan tarzında. Bir tık zor olabiliyor ilk günlerde. Ben ilk günler sadece poğaça yediğimi hatırlıyorum. Türkiye'den getirdiğim poğaçaları. Ve hani Türk kahvesi falan seviyorsanız burada Türk marketleri var ama çok pahalı oluyor mesela. Hani yanınızda getirebilirsiniz.
Bu şekilde.
Teşekkür ederiz.
Ben en çok korktuğum konulardan birisi acaba çok fazla ırkçılığa uğrar mıyım olmuştu. Açık söyleyeyim.
Aa, evet.
Bunu özellikle belirtmek istiyorum.
Tabii.
Hani başım kapalı, bana farklı davranırlar mı? Farklı şekilde hani konuşurlar mı? Hani yolda falan. Hiçbir şekilde bir sıkıntı da yaşamadım. Bazı kişilerin çok fazla abarttığını düşünüyorum ya da yanlış ortamlarda bulunduklarını düşünüyorum.
Katılıyorum.
20. günüm ve hiçbir şey yaşamadım. Umarım yaşamaya da devam ederim yani.
Ya bence arkadaşlar bu birazcık da nerede olduğunuza bağlı. Polonya'nın insanları çok kibar, çok nazikler. Sadece yabancıya çok alışık olmadıkları için özellikle Radom gibi küçük bir şehirde farklı bakıyorlar ama bakış kötü bir bakış değil aslında. Garipsiyorlar, o da çok normal. Aynen, yani arkadaşıma katılıyorum. Evet, ikinci günden herkese tekrardan merhabalar. Dün kapatamadım videoyu, bugün kapatacağım. Ama gelin görün ki bugün de şöyle bir farklılığımız var. Burada bizim yani okul özel bir okul olduğu için asla sakınmıyorlar herhangi bir şeyden. Şöyle içeceklerin oldu. Su, meyve suyu, çay, kahve. Limonun bile oldu arkadaşlar. Limon detayının bile oldu. Şöyle bir servis yapılmış bugün. Güzel bir ortam var. Aynı zamanda kapatayım dedim. Burada da çocuklar için bazı puzzle tarzı şeyler var. Şu şekilde. Var. Belki bilmiyorum hayır için mi topluyorlar, satıyorlar, hiçbir bilgim yok. Gazete buldum. Şu an konferans çıkışı etkinlikler bitmiş ve ikramlar var. Az önce gösterdiğim çayların yanında biraz azalmış ama tepsilerde şöyle tatlılarımız, sunumlarımız da var. Ortam bu şekilde. Açı umarım iyidir. Radom Akademi aslında güzel, özel bir üniversite ve yurt dışında olduğu için belki de sistemi, görünüşü farklı geliyor olabilir sizler için. Ama bence farklı tecrübeler kazanabileceğiniz güzel bir okul. Çünkü buradaki derslerimizin çoğu sunum şeklinde. Hatta bugün de sunum dersimiz var. Diğer okullara kıyasla bilmiyorum nasıl etkinlikleri var ama buranın en azından böyle ikramlar bakımından falan arada böyle <laughs> okulda güzel etkinlikler bulabileceğiniz zamanlar var. Evet arkadaşlar, sizlere biraz okulla ilgili bilgiler sunmak istedim açıkçası. Çünkü burasıyla ilgili çok fazla video yok. Özellikle Radom Akademi ile ilgili çok çok eski videolar var. Buraya gelecek olan arkadaşlar için biraz olsun ilham olmuştur diye umuyoruz. Buraya gelen arkadaşlarımızın genel memnuniyeti orta düzeyde. Ya da hani çok kötü asla gelmeyin diyen arkadaşımız olmadı. Sadece gelmeden önce işte kartlarla ilgili bazı problemler yaşadık genel olarak. Ziraat kartından euro çekerken biraz komisyon kesiyor maalesef. Diğer türlü banka hesabı açarsanız belki paranızı aktarırsanız daha karlı olacaktır sizin için. Okul özel bir üniversite olduğu için bence imkanlar bakımından bu tarz etkinliklerin çok sık yapıldığı bir şey. Çünkü bunu biz Türkiye'de çok görmüyoruz haliyle.
Ama böyle bir bakıyorsunuz etkinlik var. Yani mesela bugün de konferans varmış ve konferans için böyle bir şey düzenlenmiş ve imkanlardan asla kısmıyorlar. Maddi anlamda vesaire. Bu şekilde biz genel olarak memnunuz Radom'dan. Farklı tecrübeler katıyor çünkü aynı zamanda sunumlar vesaire derken bizi çok çok geliştirdiğini söyleyebilirim. Evet, her şey her zaman mükemmel olmayabiliyor ama olacak o kadar. Çünkü hayata her zaman mükemmel atılamıyoruz. Bazen biraz zorluk yaşamamız gerekiyor. O yüzden beklentilerinizin ötesinde yaşayacağınız zorluklar olacaktır. Ama bunları mutlaka başka güzel şeyler kapatacaktır diye umuyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Burası ile ilgili daha çok video çekmeyi umuyorum. Radom'la ilgili vesaire. Desteklerinizi esirgemeyin. Desteklerinizi bekliyor olacağım bu süreçte. Videoma abone olup beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.